Hemen bir renk seç.
Sarı rengi seçiyorum.
Süper. Altı görevi tamamlarsan yönetici olacaksın.
Sonunda harçlığımı aldım. Gidip bir...
Tüm paranı evsiz birisine ver.
Ne? Ama yeni almıştım.
Lütfen bana yemek parası verir misiniz?
Tabii ki bu para artık senin.
Hiç bu kadar param olmamıştı. Teşekkür ederim.
Sıradaki görev ne?
Umut, kafandaki şey ne?
Bunlar benim görevlerim. Hepsini tamamlarsam yönetici olacağım.
Bacon'ın yüzüne osurmasına izin ver.
Ne? Sen ciddi misin?
Hey, ne oldu?
Lütfen yüzüme osurur musun?
Tabii ki. Üç gündür bekletiyordum.
O kadar da kötü değildi.
Oğlum, kaç tane görevin kaldı?
Son üç tane kaldı anne.
Annene bir sır ver.
Anne hani yastığının altındaki paralar vardı ya. E onları ben almıştım.
Ne? Bir anne terliğini hak ettin.
Özür dilerim anne.
Umut, yardım et.
Yağmur'u Tung Tung Sahur'dan kurtar.
Çok teşekkür ederim. Eve gitmeme yardım eder misin? Sanırım kayboldum.
Oh sana tabii ki ya.
Yağmur'u ağlat.
Sadece senin gibi ezikler evinin yolunu bilmez.
Ne? Bunu neden söyledin ki? Artık yardımını istemiyorum.
Vay be, yönetici oldum. Videoyu beğenen herkese V I P'lik veriyorum.